Kuantum dolanıklık, Einstein tarafından uzaktan ürkütücü etki olarak adlandırılan bu fenomen, iki kuantum parçacığının aralarındaki mesafeye bakılmaksızın birbirleriyle anında iletişim kurabilmesidir. Mantis karidesinin gözleri, mantis karidesi, insan gözünden çok daha üstün bir görme yeteneğine sahiptir. 16 farklı fotoreseptör tipiyle ultraviyole ışığı görebilir ve polarize ışığı algılayabilir. Hidrojenin metalik formu, hidrojen, evrendeki en hafif element olmasına rağmen, yeterince yüksek basınç altında metalik bir forma dönüşebilir ve bu form süperiletken özellikler gösterebilir. Venüs sineği tuzağı, bu etobur bitki, böcekleri yakalamak için hızlıca kapanan yaprakları kullanır. Yapraklar sadece 0,1 saniyede kapanabilir, bu da onu dünyanın en hızlı hareket eden bitkilerinden biri yapar. Taş bebek sendromu, fibrodisplasia ossificans progressiva. Bu nadir genetik durum, kasların, tendonların ve bağların zamanla kemikleşmesine neden olur, bu da hareket kabiliyetini ciddi şekilde sınırlar. Turritopsis dohrnii, ölümsüz denizanası. Bu denizanası, yaşlanma sürecini tersine çevirebilir ve potansiyel olarak sonsuza kadar yaşayabilir. Kara delikler ve zaman yavaşlaması, kara deliklerin etrafındaki aşırı yerçekimi, zamanın daha yavaş ilerlemesine neden olur. Genel görelilik teorisinin bir sonucudur. Cymatics, ses dalgalarının sıvılar üzerindeki veya diğer malzemeler üzerindeki etkisiyle oluşturduğu görsel desenlerdir. Bu desenler, sesin frekansına ve yoğunluğuna bağlı olarak değişir. Sinestezya, bazı insanlar için bir duyu organının uyarılması otomatik olarak başka bir duyu organının uyarılmasına yol açar. Örneğin, renkleri duyabilmek veya sesleri görebilmek gibi. Radyoaktif cam, 19. yüzyılın sonlarında üretilen bazı cam eşyalar, radyoaktif malzemeler içerdiği için zamanla yeşile dönüşür.